Merhaba arkadaşlar. Don't Starve'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. 6. bölüm ve devam edelim. En son nerede kaldık hatırlamıyorum. Çünkü 2 gün oldu en son çekeli. Biliyorum yani 2 gün fazla, yani her gün çekmem gerekiyor. Ama ben de okuyorum yani, okuduğum için yani derslerime falan dikkat etmem gerekiyor. O yüzden bir de yazılı dönemi olduğu için biraz ilgilenemiyorum diyerek devam ediyorum. En son neler yapıyorduk? Buradan aşağıya mı iniyorduk? Ha, yok, aşağı inmiyorduk. Aşağısı çıkmaz o. Şu yukarıdan şurada karşıda bir bölge var. Oraya geçmeyi deneyeceğim. Akşam oldu yalnız. Karnımı doyurmam lazım. Karnımız aç. Evet, karnımızı doyuralım. Aa, taş almadan gitmem. Hadi ara git pis kuş, o benim. Şuraya ateşimizi yapalım hemen bir tane. Hayır, büyük ateş yapmayacağım. Chester, sen yiyecekler senin şimdi. Bak biraz bozulmuş. Bakın zaten biraz rengi biraz değişik. Turuncuydu. Turunculuktan çıkmış, biraz sarımsı olmuş ama işte belli bir süresi olduğu için renkleri de gidiyor. Karnımızı bir doyurduktan sonra bir tane daha yapalım. Evet Chester, gel bakayım. Şunları da koyalım sana. Oo, 12 tane. Oo, bayağı var bizim ya. Yiyecek falan çok var. Tamam. Akşamı burada geçireceğiz. Şunları alacağım. Şu şapkayı yapalım. Artık çiçeklerin ömürleri gidiyor ya. O yüzden yani bırakalım çiçeği. Akıl sağlığımız düşüyor. Gel bakayım şöyle. Şimdi şuna bir tane verelim. Ateşi. Oo, <laughs> alev aldı. Direkt kül oldu. Külleri almayacağım. Şu an fazla bir işe yaramıyor. Diğer gün şuralardan geçip şuraya gitmeyi deneyeceğim. Çünkü şurası çıkmaz yol. Şuralar falan hep çıkmaz yol. Şurası. Şuralara gitmeyeceğim. Büyük ihtimalle oralarda çıkmaz yol. Ama yine giderim. Şuralarda pek bir şey bulamazsam. Ondan sonra evim şurasıydı. Yani evim dediğim konaklama alanım. Bir makine insanı orada şuraya ya, tuzakları gösteriyor. Evet. Biz Buradayız. Şuradan şöyle gideceğiz. Tamam. Zaten şu solucan deliğinden gelmiştik. Bir dakika, bu gece saldırabilirler. O yüzden şunu bir giyelim. Çantayı orada bırakalım. Çanta alev almıyordur inşallah. Bir de alev alıyorsa gitti bütün eşyalar, topladığımız bütün eşyalar. Ya senin de karnın çok çabuk acıkıyor ya. Şunlara soğuk diyorum. Hava karardı. Lan böğürtlen ne pişiyor mu ki ya? İlk defa bu oyunda gördüm böğürtlenin piştiğini. Chester ya buraya, tamam. 6. günde de saldırmadılar. O zaman büyük ihtimalle 7. gecede saldıracaklar. 7. günün gecesinde. Kurtlar. Canımız şu an saldırmadığımız için şu an canımız tam. %19 eğer şimdi saldırırlarsa güvenmiyorum ama 19 dayanır mı ki? Ya bu gece gelmeyecekler. Başına çıkarmayalım. Zaten geldiği zaman bir şey diyor. Ses falan geliyor. Kurt sesi. Bu ses duydum falan diyor. Yavaş yavaş sakalımız çıkmış ya buraya bakayım. İyi. Ay çok gittim. Ne diyor? Ah, iskeleti hiç ellemeyelim. Tehlikeli olabilir. Şunu kuşlar almadan alalım. Evet, kurbağalardan uzak duralım. Kurbağalar saldırıyor. Bir de saldırdıktan sonra eşyalarınızı da düşürüyor yani. Eşya falan düşürüyor üzerinizden. Yine orman gibi bir yere mi geldik? İlk bölümde ormanı yakmıştık hatırlıyorsanız. Gitti güzelim orman. Yazık ettik ormana. Oradan bir sürü odun toplayacaktık. Hemen yerde ağaç var. Sıkıntıya gerek yok. Yani sıkıntı değil bizim için. Şu Chester'ı bir tek ben böyle seviyorum. <laughs> Ne, yani tüylü tüylü. Yani çok güzel. Chester'a bayılıyorum. Demiş miydim bilmiyorum. Oyunda en sevdiğim özellikle şeylerden biri de Chester. Şimdi yiyecek hiç yok buralarda. Oo, domuzlarla savaşıyorlar. Huu.
Bize saldır. Aa, saldırdı bize, saldırdı saldırdı. Kaç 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 kaç. Ya ben niye kaşındım ki ya? Ne kadar götürdü? Oo, 20 götürüyor, 20 götürüyor. Chester buraya gel. Chester. Ya. Oo, ne yaptım ben? Abi tamam. Ya eleman tek gel lan, tek gel, tek tek. Oo. Tamam tamam. Bir şey demedim, bir şey demedim. Vurdum mu? Hayır. İkinci defa vurmadı. Oo, altın. Aslında bunu almalıyım. Dur şunu ama yeteri kadar yok, alamayacağım. Ya bufalo bulamadım ya. Bufalo bulsam da hani bahçe. Oo. Arılar diyarına gel. Oo, hayır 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 hayır. Ya gidin. Abi ben yanıl ya ne değişik arısınız. Buradan bayağı yol gidiyor da eve geri dönebilecek miyim ki? Dönemem aslında, harita var. Aha, havuç havuç, oo, hiç kaçırmam. O iki tane. 3 4. Oo, yaşadım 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 yaşadım. 4 5. Oo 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 oo. Oo, her yer havuç, her yer. Şurada da var bakın. Her yer havuç. Çok iyi. Çok iyi. Bayağı bir taşımız var ya. Her şeyimiz çakıl, pardon. Taş dedim. Bakın çakıllarımız var ama taşlarımız yani kayalık herhalde, bunlar taş diye geçiyor. Onlar o siyah bir şey vardı orada. Yoksa ben hayal mi görüyorum? Bayağı bir tavşan da var. Tavşanı hiç ellemeyeceğim, yazık ya. Oyunda tavşan öldürünce üzülüyorum ya. Bir de ses çıkarıyorlar yakaladığınızda. Ha bakın şu sesi. Ya her yer havuç, ne güzel abi. Bayağı var ya. Chester'a da koymuştuk. Bayağı yiyeceğiniz var ama işte buzdolabı ne, o nasıl yapılıyordu unuttum ya. Buzdolabını yapabilirsek oyunda. Yani yoksa yiyeceklerimiz yani şey olabiliyor, günleri geçebiliyor. Yani çürüyebiliyor. Çürümemesi için buzdolabı tarzı bir şey yapıyor. Adı buzdolabı diye geçmiyor sanırım. 14 tane zaten burada bulduk. Bayağı bir yani çıktı. İyi, şanslıyız. Oh hayır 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 hayır.
Tamam, saldırmadan şöyle köşeden gidelim ya. Yine kaydın ortasında ilk bölümlerde bu sıkıntıyı çekmemiştim. Kaydediyor. Bu kasma sıkıntısını ilk bölümlerde çekmemiştim. Sonradan çektim nedense. Halletmeye çalışacağım. Ama fazla da oyuna etki etmiyor ya. O yüzden fazla sıkıntı değil. Sorun değil. Bu yeni biraz acıktık. Çünkü durmadan koşuyoruz. Ah, yakalayamadık. Geceyi burada geçireceğim yine. Büyük ihtimalle bu gece saldıracaklar. O yüzden şuralara... Hayır, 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 hayır. Hayır, yapmıyorsunuz. Hayır. Size yakışmıyor. Cici arı. Hayır. Ha, bir tane örümcek. Ö, 2, 2, U. Ben yanlış yerlere geldim. Burası düşmanların olduğu yer yani her yer düşman. Şu böğürtlen al. Oh, ağaç. Şunu bir. Şuraya kuralım. Ah, odun. Hemen hemen. Ya yap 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 hemen hemen gece olmadan. Oh, kaç saattir kesiyorum be abi. Şunu yap hemen. Gerekmez bir şey. Chester buraya gel. Şöyle yiyecekleri yiyelim. Karnımız doysun. Şu ateşimizi körükleyelim. Tamamdır. Aha, havuç. Kaçırmam seni. Oo bakın. Oh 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 oh, her yerde. Ama gece olacak.
Onun diğerini gündüz alırız çünkü gece etraf tehlikeli. Yine bu gece saldırılara karşı %100 olanı giyeceğim. Çünkü %19'a ama yine %19'u giyelim çünkü daha dayanıklı yapıyor bizi. Bu daha dayanıklı, evet. Bu çimden yapılmış, bu kütükten odundan yapılmış tahta yani. Daha dayanıklı. Ama bu gece de saldırmayacaklar galiba. Aa, ne zaman saldırıyorlardı? Bayağı oldu oynayalı, unutmuşum. Bakın sağımız bayağı düştü yalnız ya. Giyeceğim. Şu kafamdakini değiştireceğim. Çok değişik oldu ya. Kabile üyesi gibi. <laughs> Yamyamlar oluyor kabile falan. O tarz. <laughs> Elinde de ilkel olmayan bir tane silah. Tamam, havucu alacaktık. Bakın bir tane daha çıkmış. Ben böyle çok alıyorum da ne bileyim. Bunlar çürüyünce yani bayağı bir gidecek mesela 30 tane 32 tane falan var ya bende. Bunlar çürüdükten sonra 32'si birden gidecek. O yüzden bakın ağaçlar böyle oldukça kış yaklaştı anlamına geliyor. Yani kışa yaklaşıyoruz. O yüzden hazırlıklı olmalıyız. Yiyeceklerimi falan bayağı biriktireceğim. O buzdolabını yapmaya çalışacağım. Ama nasıl yapılıyordu unuttum. Mecbur tek tek okuyacağım. O bilim makinesinden yapabildiklerimi de. Şu yukarıya gidelim. Bakın akıl sağlığımız artıyor. Yine arıların mekanına geldik. Tamam büyük, büyük yok, büyük yok. Ama bakın bu da ağaç oldu. Yine orman burası. Biraz daha sağlamlaştıktan sonra örümceklere saldıracağım. Tuzak yapmak için. Kuşlar için tuzak yani, kuş tuzağı için. Kuşlar da bayağı iyi et, yani et veriyor. Bir de yem, oha, bunu biliyorum. Bundan sonra giyeceğim. Buna değişik bir görev falan veriyor. Bir tane elimizde sopayla sinyali falan kovalıyoruz. Yani sinyale doğru gitmeye çalışıyoruz. Bir şeyler buluyoruz. Buna sonra geleceğim. Onun için hatta ayrı bir bölüm seri tarzı bir şey de çekebilirim. Burada bir patika var. Patikayı takip edelim. Ortasından gideceğim. Yol orada bitiyor. Şu üst tarafa bir gidelim bakalım.
Şeylere bakalım ya. Tavşan tuzaklarına bakalım. Ne kadar tavşan yakalamışız. Kaç tane bakalım? 2, 3, 5. 5 tane var. Havucu aldıktan sonra geri dönelim. Şu havucu alalım. Aa, şuradan da geçiş var. Oo, orada tavşan var. Şu bufalo bulmayı çok istiyorum ya. Gerçekten bahçe önemli. Kışın yiyecek bulamadığımız zaman bahçe falan işimize yarayacak. Çünkü bu şeyleri tutamayacağım. Havuçları, yiyecekleri. Burada bufalo yok. Aa, yağmur yağıyor. 132 oldu ya, hiç ilerlemiyor. Şunu yakalamaya çalışıyorum. Ya hiç uğraşamam. Hani bir kere yakaladım. Sonra hep yapabilirim düşüncesiyle. Ama yapmak zor. Onu tutturmak lazım. Tam size koşarken vuracaksınız falan. Bakın yağmurda işe yaramıyor bu kafanızdaki yağmur. Bakın bunu çıkardığınız zaman hatta düşüyor. Yağmurda bunu giymek önemli. Bunun amacı yağmurda sizi akıl sağlığınızın düşmesini koruyor. Yine havuç, yine havuç. O 40 tane oldu ya. Bolluk bereketlik içindeyiz. İnşallah bunu değerlendirebiliriz. Aha, hadi bufalo. Bakın. Bufalolar şu sarı sarımsı yerde yaşıyorlar. Aha geldik. Bufalo, bufalo, hayır. Gübre. Bakın. Chester. Bunlar çiftleşme dönemi oluyor. Arka tarafları, popo kısımları şey oluyor. Kızarık oluyor. Kızarık olursa size saldırıyorlar gübreleri. O önümde düştü. Gübreleri aldığınız zaman size saldırıyorlar. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Oo, burada ölmüş biri. Biz de çalı çırpılarını toplayalım. Başka bufalo var mı? Ya bir tane miydi ya?
Bir tane buffalo için mi heyecanlandım ya. Şuralara gideceğim. Orada belki vardır. Yalnız bir türlü tavşan tuzaklarımızı kontrol edemedik. Aa, geç oluyor biliyorum. Hayır. Buffalo, buffalo. Bir gübrenizi alacağım ya. Oo, bir tane var. Arkadaşlar şanssızız. Ben de ne zaman şans oldu ki yani. Aha. Bir tane daha. Solucan deliği. Oo. Buna da gireriz. Akıl sağlığımızı yükselttikten sonra. Oo. Burada da var. Ya Buffalo burada olsun artık yani. O kadar yer gezdim. O kadar yer gezdim. Bir insaf ya. Oyun insaflı davran ya. O kadar yer gezdim. Yani bir tane mi Buffalo çıkarıyorsun karşıma çıkara çıkara. Ya oyun resmen dalga geçiyorsun ya. Sevindiriyorum böyle gösterip vermemek mi desem. Hani o tarz. Ya yok arkadaş. Ben de şans mans yok. Şuraya ateşimizi koyalım. Ateşi körükleyelim. Ya yavaş yavaş akıl sağlığımızı yitiriyoruz. Korkmaya başlıyorum. Oyunu erken mi fail olacağım belli. Akıl sağlığı nasıl arttırıldığını tam olarak bilmiyorum. Onu internetten bakacağım. Unuttum. Yemek biraz havuç alalım. Şu havucu alalım.
Gece de saldırmadılar. Ne zaman saldırıyorlardı ya? Gerçekten <laughs> oynamayı oynamayı unutmuşum. Yani şurada siyah bir şey çıktı. Akıl sağlığınızı yitirdiğiniz için öyle şeyler çıkıyor. Akıl sağlığını yükseltmeyi bir türlü beceremedim desem. Göz kemik, kemikli göz. Gözlü kemik, <laughs> kemikli göz. Rafine şeyleri. Gündüz oldu. Diğer gün üçün. Aha mezarlar. Bakın arkadaşlar, akıl sağlığınızı yitirdiğiniz zaman gördüğünüz gibi mezarlar böyle değişik. Her şey halüsinasyon görüyormuş gibi oluyor. Mezardan değerli eşyalar çıkıyor. O yüzden mezarı kazacağım. Göreceksiniz neler çıktığını. Mezarlar da iyidir. Yani günaha girmiş gibi hissediyorum mezar kazmak falan ama oyunda böyle. Bakın yaz olduğu zaman böyle bol bol veriyor bize gündüz vakti. Küreğimiz nerede? Kürek yok. Kürek evet yok. Kazalım bakalım ne çıkacak. Kopmuş kablolar falan. Sana verelim. Burada da mezar var. Bakalım bu mezardan ne çıkacak. Kazalım bakalım. Başka mezar var mı ki? Bu ne? Sahte kazığı ne ya? Kazığı ne bilmiyorum arkadaşlar. Kazıya bakarım ne demek olduğuna. Hadi, hadi bak, buffalo yoksa Oo, oo, oo. Çok çok iyi. Oo, bu kadar sevinmemiştim yani. Gerçek hayatta gübre bulduğuma bu kadar sevinmem arkadaşlar. Şu an çiftleşme dönemleri değil. Görünüşe göre saldırmıyorlar. Yani bokunuz, yani tabiri caizse gübrenizi almaya geldim. Bakın, akıl sağlığı artıyor diyor 97. Hani böyle bir şey yok. Akıl sağlığı artıyor diyor. Yani neyse arkadaşlar, kaydı burada sonlandırıyorum. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.